Deneme 3. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün Duman Akıbet'in ders videosunu yapacağız beraber. Daha önce Duman Gözleri Kanlı'nı yapmıştık. Onun dışında Şebnem Ferah, Gözlerimin Altındaki Çizgiler, Hoşça Kal solo ders videoları. Demir Demirkan'ın Zaferlerimin solosunun ders videosu var kanalımda. Daha başka yabancı şarkılarım da var. Daha böyle işte çeşitli içerikler üretmeye çalışıyoruz. İstekleriniz doğrultusunda videolar yapmaya çalışıyorum. Ama tabii hepsine yani yavaş yavaş oluyor. Çünkü editlemesi var, yüklemesi var, arkadaşa göndermesi var. Bir sürü ıvır zıvır var yani. O zaman hadi başlayalım. Abone olursanız da çok <laughs> sevinirim. Hedefimiz 1000 abone. 1000 abone olmamız lazım yani. O zaman biz insan yerine koyuyormuş YouTube. Ondan sonra artık zaten daha abone olun diyeceğimi sanmıyorum. <laughs>
Hatta 1001.'yi atarız.
Şaka. Ondan sonra 10.000 var, 20.000 var. Yürüyeceğiz. <laughs> Neyse. Hadi başlayalım derse. Şimdi ritim böyle kısa kısa çalıp ondan sonra anlatacağım. Dörtlükler halinde. Şöyle başlıyor. Bu şekilde başlıyor şimdi. Şöyle başlıyor ilk başta. La teli 6. perde, re teli 8. perde ve sol telinin sol teli boşu kullanıyoruz. Yani şurada bir arpejimiz var aşağıya doğru. 1, 2, 3, 4, 5. Aşağı ve yukarı doğru inip çıkıyoruz. Yani parmaklarımız 6-8'e basılıyken tel tel söyleyeyim. La teli, re teli, sol teli, re teli, la teli, re teli, sol teli, re teli. Yani toplamda oluyor. Sonra ne yapıyorum? Hop, şu pozisyona geçiyorum. La teli 8, re teli 6 yapıyorum bu sefer. Orada aynı şeyi yapıyorum. Aynı arpej. Ama bu sefer yaptıktan sonra ilk üçlüyü, yani la teli, re teli, sol teli, re teli, la teli, re teli, sol teli yaptıktan sonra en son sol teline boş vurduktan sonra ne yapıyorum? Hop, la teli 6'ya vuruyorum. Yani şöyle oluyor sonuncusu. Toplamda, pardon, oldu sanırım. Zaten bu ritmin üzerine kurulu gene bu şarkı. Devamı şöyle. Şarkının gene 6-8 aynı şey yapıyoruz. Gene aynı şey yapıyoruz. Ama bu ikincisine boşluyor sol teli. Sol teli 7'ye basıyoruz. Orta parmağımızla bu sefer. Yani Oluyor. 8'de bitiriyoruz şurada. Re teli 8'de. Yani ne yaptık? 6, 8, 0, 8, 6, 8, 7, 8. Sonra gene eskisine dönüyoruz. Yani eskisi neydi? Eskisi dediğim şey. La teli 8, re teli 6. İkinci pozisyonumuz. Bunu da ilki aynı. Ama bu sefer ikinci yapışımızda, yani bundan sonra sol teli 8 giriyor. Yani şöyle oluyor. Bakın. 8, 6, 0, boş tel, 6, 8, 6, 8. Sol teli bu sefer boş değil. Sonra re teli 6'da bitiyor. Yani şöyle oluyor toplamda ikinci kısımda. Buraya kadar anlaşıldığını düşünüyorum. Daha sonra gene en başındaki olayı tekrarlıyor. Aynısını yapıyor en başında yaptığımızın. Şu kısım. Burayı bir kere daha yapıyor. En baştaki kısmı. Yani ikinci dörtlümüz şu şekilde oluyor. Bu şekilde oluyor. Bu şekilde yürüyoruz. Tamam. Yani orayı da anlatalım. Aslında ikinci kısmın aynısını yapıyoruz ama bu sefer daha kısa sürecek. Ama ritim bu genel olarak bu çaldığım yani. Gene ne yapıyor? 6, 8, 0, 8, 6, 8, 0, 8. Sonra yer değiştiriyoruz. Ne yapıyoruz? La teli 8, re teli 6. 8, 6, 0, 6, 8, 6, 0, hop. En sonunda 6 la telinde toplamda yapıyor. Sonra ikinci kısımda gene aynısı. Pardon, ikinci kısım gene aynısı. Yani önceki yaptığımız aynısını tekrarlıyor. Hop 7. Sonra yer değiştiriyor. Burada da bitiriyor. İlk dörtlükten sonraki dörtlük totalde şöyle yani. Şurada 8'de bitiriyor sol teli 8'de. Burası mühim. Sonuncusu şöyle oluyor yani bu dörtlüğün sonunda şöyle oluyor. 8, 6, 0, re teli 6 ve sol teli 8. Burada bitiriyor. Okey, şimdi üçüncü kısma geçiyorum. Gene aynı şekilde. Gene ilk yaptığımızın aynısını tekrarladı. Hani bundan sonra biz şöyle yapıyorduk ya. 7'li giriyorduk ikincide. Bunda o yok. Direkt dümdüz devam ediyoruz yani. Şöyle oluyor bu dörtlükte.
Aynı işi iki kere tekrarladım. Yani ne yaptım? La teli 6, re teli 8, sol teli 0, 8, 6, 8, 0, 8. Sonra değiştim. 8, 6, 0, 6, 8, 6, 0, 6 yaptım. Tamam. Basit yani. Burada da bitiriyorum her bir tanesini. Bunu aynı, yani o başta öğrettiğim şeyi iki kere burada tekrarlıyoruz bu dörtlükte de. Yaptığımız o. İlk dörtlükten, ikinci dörtlükten ama bu dörtlükte de ikisini üst üste tekrarladık. İlk yaptığım. Şimdi şu 3-5'e geçiyoruz. Bu sefer de burası da böyle. Bu dörtlükte ne yapıyoruz? Orası da şöyle oluyor. Burası da bu kadar. Yani aslında peneli düşünesi alır sonra. Aynı olay aslında ama bu sefer ne oluyor? La teli 3, re teli 5, 3, 5, 0, 5, 3, 5, 0, 5. Yer değiştiriyorum. Yani la teli 5, re teli 3 yapıyorum. 5, 3, 0, 3, 5, 3, 0, 3. Ve bunu tam iki kere tekrarlıyorum üst üste. Yani sonra gene diğer kısma geçiyoruz. Yani aynen buraya geri geçiyoruz. Gene ilk anlattığım şey yani 6, 8, 0, 8, 6, 8, 0, 8, 8, 6, 0, 6, 8, 6, 0, hop 6 la telini de bitiriyoruz. Sonra gene aynısını çalıyor. Yani iki kere bunu gene üst üste çalıyor. Bunu da iki kere yapıyor. Bunu da iki kere, iki kere yapıyor. Ritmin olayı da bu. Bu kadar. En son zaten şurada bu yaptığımız, bunu da iki kere yaptıktan sonra en son şuraya yapıyor. 3, 5, 0, 5, 3, 5, 0, 5, 5, 3, 0, 3, 5 yapıyor. En son yani şuradan sonra en son şu 5'te bitiriyor. La teli. 5, 3, 0, 3, 5 yapıyor. Buradan sonra. Yerden penimizi alalım. Şimdi şu kısmına geldik şarkının. Ay pardon, yanlış oldu.
Bir nefes aldım, baktım ileri. O kısmıydı. Burası da. O burası da şöyle yapıyoruz ilk başta. Yok, şöyle oluyor sonra. Aynen böyle oluyor. Tamam. O da şöyle. İlk akordumuz şurası oluyor. Si teli 3, sol teli 4 ve la teli, re teli 5'e basılı haldeyiz. Şu 5, burası da 5. Bu ilk akorumuz. Bu ikinci akorumuz. Nasıl yapıyoruz bunu? Mi teli ve si telinde 3. perdeyi kapıyoruz. Sol telinde 4. yerde perdedeyiz. Yani toplamda. Sonra la teli 3 ve re ve sol telleri 5. perdeler. Yani şöyle oluyor toplamda. Sonra si teli 4 ve re ve sol telleri 5. Toplamda. Aynen. Sonra la teli 6 ve re teli ve sol teli 8'e basılı haldeyiz. Power chord gibi yani. Sonra sadece şu 2 bastım 8 var, oraya vuruyorum bir kere de. Şöyle oluyor toplamda yani. Yavaş çalacağız. En sonunda burada bitiriyorum. Bu döngüyü aynı tekrarlıyorum. Ama son akorum ikincisinde aynı döngüyü bu tekrarladıktan sonra, yani şunu yaptıktan sonra burada bitiriyorum. Bu hangi kordumuz? Sol majör. Burada bitiyor. Sonra şu kısım var. Şimdi bu kısım var. Fa minörden başlıyor. Şöyle başlıyor.
Toplamda bu. Totali komple. Basit. Bunu zaten 3 kere üst üste yapacak. İlk akorumuz nasıl fa minör? Şu değil. Bu değil. Şu. Yani re teli 3. perde ve diğerlerinde işaret parmağımızı birinci perdenin bareli şekilde kapıyoruz. 1. Sonra klasik do minör basılışı. Bu nasıl oluyor onu da söyleyeyim. 3, 5, 5, 4. Yani la teli 3, re, sol telleri 5 ve si teli 4. Do minör. Burada hangi akoru basıyoruz? Burası da sol minör. Şu akordumuzda. En sonunda da şurada bitiriyoruz. En başındaki kullandığımız akor 3, 4, 5, 5. Şu kalıbı kullanıyoruz. Yani toplamda totalde. Bak burada değişti. Değil mi? Bu en sonuncu kısmı. Yani şundan sonra, pardon. Bundan sonra burası geliyor. Burası ne? Burası da sol diyez majör. Yani şu kalıbı, şurada kullandığımız kalıbı bir yana kaydırıyoruz. 4, 4, 6, 6, 5. Aynen. En sonunda buradan sonra da dönemem gel yapıyor burada. Toplamda şöyle olacak. Toplam hepsini bir çalalım. Son iki akorumuz hangisi? 5, sol teli 5 ve la teli re teli 6. Ve en sonunda da gene sol majördeyiz. Burada bitiyor. Tamam, burayı da zaten aynı şekilde sonra tekrarlıyor. Buradan sonra gene döngüye giriyor. Yani şu döngüye tekrar giriyor. Buradan sonra 3-5.
Burada ama o 7 hani şunu yapıyorduk ya. Bu yok. Bunlar dahil değil burada. Burada dümdüz direkt aynı şekilde bu ritmi çalmaya devam ediyor. Şimdi gel gelelim şarkıların sololarına. Bunlar ritimleriydi. Giriş ritimleriydi. Zaten bu anlattığım yerleri kısım kısım işte şarkıda yani işte ben sana yandım o kısımlara falan koyduğunuzda direkt böyle çıkıyor yani uyumlu şekilde. Şimdi gel gelelim buranın Kaan abimizin solo kısmına. İlk önce ana soloyu bir analiz edelim diye düşünüyorum. Ondan sonra da diğer kısmımıza geçeriz. Şimdi güzel bir solo bence ya diye başlayacak diye tahmin ediyorum yani. Bir şey mi oldu? Diye bitiriyor buradaki ana soloyla. Şimdi şöyle anlatalım hemen. Kaç dakika oldu be?
17 dakikayı geçti.
17 dakikayı mı geçti?
Evet.
Üf. <laughs> Tamam. Şimdi si teli 8-9 arasında hammer yapıyoruz. Sonra 9'a vuruyoruz. Sonra 4 kere peş peşe hammer'ımız var. Yani sonra 9 9 7 7 8 arası hammer, sonra 7, sonra 7 ile 8'e slide yapıyoruz. 7 ile 8'e aynı anda basıp vurup bir perde ileri götürüyoruz ikisini. Yani 8 9'a geliyor. Bu şekilde oluyor. Tamam. Şimdi bu 8'den sonra da bunu 4 kere yapıyoruz. Totalde. Yani şöyle oluyor. 8 7 slide vur. Sonra ikisine birden. Yani en sonunda 2 kere vuruyoruz.
Pardon. Sonra ne yapıyoruz? Pardon. Şurada iki kere vurduktan sonra 9'dan 8'e slide, 8'den 6'ya slide, 6'dan 4'e slide, 4'ten 3'e slide. Sonra şu kısım geliyor. Bu kısım nasıl? 8, 9 si teli, mi teli 7, 8, si teli 9, mi teli 7, mi teli 8, 8'den 10'a slide. Bir kere 10'da vuruyoruz. Sonra mi teli 8, mi teli 10. Sonra yani ne yaptık? 10'dan yarım slide, sonra 8, 10. 8, 10, hop gene yarım slide, hop 8, 10, yarım slide 8, 10. En son si ve mi tellerini 10'da kapayıp ikisine birden vurdum. Yani 10, 11 hammer, 10, 8, 7, 8 arası hammer. Yani sonra 7, en sonunda si teli 9 ve 8 deyip bitiriyoruz. Burası da böyle. Onun dışında şurada bir ufak solomuz var. Bu ilk ritim bittikten sonra şöyle bir solomuz var şurada da. Onu da yapalım. Diye şöyle bir solomuz da var. Şurada 9-11 yapıyor. 9, 8, mi teli 11, 10 yapacak. Sonra si teli 11, 9, sonra 8, sonra ne yapıyor? 6, 8 si telindeyiz. 11, 13, değil mi? 6, 11, 13, 11, 13, 8, 6, 11, 8. Sonra da 6'dan 3'e slide var. Sonra 3'ten 4'e slide var. Si telinde. Bu da ikinci ufak solomuz. Uzun sürdü bayağı bu sefer ha.
Ama zormuş.
Ama şey yani ayrıntılar var işte 7'ler var, 8'ler var, bazı notalar giriyor, bazı yerde çıkıyor falan. Onların hepsini anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. En başına en son zaten ritimlerini gösterdim. O çaldığım o ritim kısımlarını da aynı yerlere aynı şekilde koyduğunuz vakit şarkı aralıksız devam ediyor.
Sağlıcakla kalın. Hepinize iyi günler dilerim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler.